Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Kameramı yukarı aldım bu arada. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Bugün TikTok videolarıma bakıyoruz. Evet, kaç gündür video gelmiyor. Acaba Efe öldü mü? Kaç gündür niye video atmıyor? Demişsinizdir değil mi? Evet, bugün kaç gündür bunu beklediğim gün geldi. Bugün arkadaşlar kendi TikTok videolarıma bakıyorum. Hemen şu anda biz de Efe Eker. Şu anda şu gördüğünüz, hatta şöyle kalemle çizeyim. Bir dakika. Şu kalemle çizeyim. Şuna like, yorum atmayı unutmayın. Hadi şimdi şunu silelim. Dur lan, silgi. Silgi yok. İmdat. Heh, tamam. Bunu nasıl çıkartacağız? Bir dakika arkadaşlar. Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar hemen ben tek şimdi geçiyorum.
Sabah akşam patates. Sabah akşam patates. Çarşamba perşembe patates. Cuma cumartesi patates. Patates. Patates.
Çok güzel videolar.
Sabah akşam
O da dağınık ha.
Kimse yüzünü görmedi değil mi?
Yok abi. Taktık maskeyi, bindik motora.
Çok güzel. O da dağınık.
Okuttun mu bro?
Okuttum bura.
Bir daha söyle.
Okuttum bura.
Okuttun mu bro?
Okuttum bura.
Bir daha söyle.
Okuttum bura.
Okuttun mu bro?
İngilizce ile aranız nasıl?
Çok iyi ama bilmiyorum konuşmasını.
Hello.
Bana küfür etme ama ha.
İngilizce ile aranız nasıl?
Çok.
Hayır, düzgün söyle. Pekala, bunu sen istedin pislik. Döner söyleme, hamburger yiyek bitches. Tamam söyleyeceğim de paramız yok trek. Yalan söyleme, gözlerime bak bitches. Hayır, düzgün söyle. Pekala, bunu sen
Sonra da eski TikTok hesabıma bakacağız. İnternet çekmiyor Allah'ım.
Arkadaşlar aranızda Huawei şarjı olan var mı? Ne var mı? Huawei, Huawei. Arkadaşın sıkıntısı ne ki? Çok zor değil. Huawei, Huawei. Arkadaşlar aranızda Huawei şarjı olan var mı? Ne var?
Devam ediyoruz. Bu arada burası benim
Okul açıldı, başladı dersler. Zaten hocaların hepsi bana tersler. Kopya da vermiyor bana hiç Enesler. Şaka yaptım zaten, ben kopya çekmem.
Çünkü o bir çalışkan o.
Okul açıldı, başladı dersler.
Bakalım. Bu da onların dedi.
Oğlum bak kıza WhatsApp'tan sesli mesaj yollayacağım, sesini çıkarma.
Şurada bir yanlış yaptık.
Tamam yolla, vallahi bir şey
Ben uzatıyorum telefonu.
Ben de arkadaşla Starbucks'ta falan takılıyorum ya.
Bak bak.
Yalan kız yalan, evdeyik. Mustafa daha iyi osturdu hatta. Ostur.
Dövüyorum.
Oğlum bak kıza WhatsApp'tan sesli mesaj yollayacağım, sesini.
Çok güzel.
Bir gülüşüm bile yeterdi bana. Ben geldim sana ama geldi zaman.
Bunu da biliyorum. İkisini de biliyorum.
Bir gülüşüm bile yeter.
Bak bu. Ah, iyi. Ana!
Arkadaşlar eğer anlamadığınız bir yer olursa bana mutlaka sorabilirsiniz. Hocam şurayı anlamadım ya. Neyini anlamadın oğlum, salak mısın? Arkadaşlar eğer anlamadığınız bir yer...
Şeye gitti.
Arkadaşlar eğer anlamadığınız bir yer olursa bana mutlaka sorabilirsiniz. Hocam şurayı anlamadım ya. Neyini anlamadın oğlum, salak mısın?
<laughs> Onu takip ettiğim birisinden yapmıştım.
Arkadaşlar eğer anlamadığınız...
Eve gidiyorum çek. Apartmana gidiyorum çek.
Bu telefonu çekiyor.
Zile basıyorum çek. Yere düşüyorum çek.
Dışarıda sıkılıyorum çek.
Ay, dışarıda sıkılıyorum çek.
Maske bak kral şarkı.
Eve gidiyorum.
Moi je voulais m'en aller et ce depuis ouais tant d'années. J'essaie de faire le vide souvent, sourire, ouais de faire le tri. Bad, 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 bad boy. Et toutes tes copines sont des bad bad. Moi je voulais m'en aller et ce depuis ouais tant.
Oğlum başka TikTok videom yok mu? Ha, bu ilk TikTok videom.
Gucci, Prada, Louis, Fendi ходит. Gucci, Prada, Louis, Fendi ходит.
Çok güzel.
Oğlum hadi lan yastık savaşı yapalım.
Savaş yapalım.
Neyle yapacağız? Sen buzdolabını getir, ben de kapıyı sökeyim.
Ağzım hiç uymuyor.
<laughs> Öyle öldürelim birbirimiz.
Ağzım.
Bu kafayla yaşamak zor, zor.
Baksana.
Oğlum hadi lan yastık savaşı.
Başka?
Evet, şu anda yeni akımı yapıyorum.
Ha, bardakla dökülecek, bunu izletmek istemiyorum.
Döküyoruz.
Allah'ım.
Sabah akşam patates.
Şimdi ikinci
Çarşamba, perşembe patates.
En eski TikTok şeyime geçiyorum arkadaşlar. Efe 401. 4 takipçim varmış. Hadi bakalım. Bakıyoruz.
Selam bebek mugo ben kelebek.
Ben de örümcek, al bir çiçek.
Gibi gibi sözlere no gerek.
Hayat boş baba.
Ben eskiden böyle saçları çok seviyordum. Böyle dik saçım olsun isterdim. Ama benim saçım böyle. Anlatabiliyor muyum?
Selam.
Arkadaş
Bunu saat 12'de
Selam bebek mugo ben kelebek.
Arkadaşlar aranızda Huawei şarjı var mı?
Bu da Başkasının evi, bu da başkasının evi arkadaşlar.
Ne var mı? Arkadaşın sıkıntısı ne ki? Çok zor değil. Vay vay. Arkadaşlar aranızda Huawei.
Yengem evi. Burası da bizim evimizde ne kadar fazla dışarıdan evden çekmişim. Burada komşumuzun evi.
Ey, ey, hadi bakalım. Gucci gang, Gucci gang, nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi. Bebeleri pistten alalım, alalım. Ey, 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 ey.
Bu ne? Ya bu ne? Açılmıyor, ses açılmıyor. Ses dinlenmiyor herhalde.
Başladı dersler zaten.
Bu ses niye açılmıyor?
Okul açıldı, başladı dersler. Zaten hocaların hepsi bana tersler. Kopya da vermiyor bana hiç Enesler. Şaka yaptım zaten, ben kopya çekmem.
Çünkü o bir çalışkan o.
Okul
Hayır, düzgün söyle. Pekala, bunu sen istedin pislik.
Çok
Döner söyleme, hamburger yiyek bitches.
2019'da çekmiş.
Tamam söyleyeceğim de paramız yok. Trek.
Yani 2 yıl.
Yalan söyleme, gözlerime bak bitches. Hayır, düzgün söyle. Pekala bunu sen...
Kimse yorum yapmamış. Bunlar kuzenlerim. Bunu zaten tanıyorsunuz. Bu da benim kuzenim. Yine onların evindeyiz. Bakalım.
Türk ordusu, Türk milleti, Türk askeri, Mehmetçik, Türk ordusu, Allah, Türk milleti, Allah, Türk askeri, Allah, Mehmetçik, Allah, Vatan.
Tamam Tamam oğlum, tamam ya.
Selam bebek mugo ben kelebek.
Ben de örümcek, al bir çiçek.
Gibi gibi sözlere.
Nerede kaldık lan?
Ey,
Okul
Hayır, düzgün söyle.
Ha, bu. Ben bunu dinledik.
Hadi bakalım.
Değil mi?
Gucci gang, Gucci gang nasıl yapalım?
Normalde şimdi hiç sevmiyorum normalleri.
Mekanın sahibi geri geldi. Bebeleri pistten alalım, alalım.
Gıcık normalde.
Hey.
Hayır, düzgün söyle.
Bakın size bir şey izletmek istiyorum.
Pekala, pekala bunu sen istedin pislik. Döner söyleme hamburger.
Bir tane kuzenimin hesabı var. Çok komik şeyler çekiyor. Hadi bakalım. Geliyorum. Bu arada onun da hesabına gidelim.
Mother trucker, dude.
Bir dakika. Hemen o videoyu bulalım. Ha var.
Annemin
İsmi Netice.
ismi Hatice, netice değil Hatice. Ben bağırırken diyorum kız Hatice. Annemin
<laughs> Gülenler yoruma yazsın, yemin ediyorum ki ya. O zamana kadar devam edelim. Arkadaşlar böyle videomuzu like atmayı, TikTok hesabımı da takip etmeyi ve beğeni, yorum atmayı unutmayın. Kanalıma da aynısı abone olup bildirimleri like, yorum atmayı unutmayın. Şimdilik bay bay. O zamana kadar. Bay bay.
Kimse yüzünü görmedi değil mi?
Yok abi.